Faruk, Behlül'ün İntikamı dizisi nasıl gidiyor? Hı?
Çok büyük rağbet gördük Erhan abi. Nedense bu millet ahlaksız projeleri çok seviyor.
Sever Faruk, sever. Bilirim. Biz halkın ahlakını bozacak ve gençlere kötü örnek olacak ne kadar proje yaptıysak hepsi tuttu.
Erhan abi neden böyle oluyor? Neden bizim insanlarımız boş beleş şeyleri beğeniyor abi? Çok düşünüyorum, çıkamıyorum içinden.
Neden olacak Faruk? Bu işin başındakiler zamanında düzeni öyle bir kurmuş ki etkilenmemek mümkün değil. Ama bizim millette de hata var yahu.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl? Kimsenin ses çıkardığı yok ki. Ne denilse onu yapıyorlar. Yoksa normal şartlarda Behlül ve tarzı diziler izlenir miydi? Beş para etmez filmler, diziler ayakta alkışlanıyor yahu.
Çok üzücü Erhan abi. Biz kötü şeyler yaptığımızda insanlar ses çıkarsaydı mecburen iyi şeyler yapmış olacaktık.
Çıkarmaz Faruk, çıkarmaz. Kimse sesini çıkarmaz. Baksana. Konuşanlar, Yasak Elma, Sadakatsiz, ne bileyim Survivor'lar falan. Hepsi de deli gibi izleniyor yahu.
Normaldir Erhan abi. Piyasanın başında Acun gibileri var. İzlenir tabii.
Acun olsa ne olur Faruk? O da bir proje. Halkı kandırmak için çok iyi süslediğimiz bir proje hem de.
Bırakalım mı o zaman Erhan abi? Nasıl Acun bizim yerimize yapıyor.
Bıraksak ne olacak Faruk? Biz gideceğiz, o gelecek. O gidecek, başka bir namussuz gelecek. Sen bu işlerin düzeleceğini mi sanıyorsun Faruk?
Vallahi haklısın Erhan abi. Düzelmez bu piyasa.
Düzelmez tabii ki oğlum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Behlül Firarda dizisinin yanına yeni bir proje daha katalım. Boş durmak yok.
Buldum Erhan abi. Dizinin adı Namussuzlar olsun.
Aslında güzel. Zaten bütün dizilerde namussuzluk var. Bari bir tanesinde açık açık namussuzlar diyelim.
Olsun tabii abi. Emin ol hiç kimse sormayacak niye böyle şeyler yaptınız diye.
Sormazlar tabii ki Faruk. Sormazlar. Milleti donuna kadar soyup soğana çevirmek ne büyük zevk Faruk. Hadi soygunculuğa devam. Vur vurabildiğin kadar.